Kokarca türlerinin çoğu Amerika kıtasında yaşamaktadır. Uzunlukları 40 santim civarı, ağırlıkları ise ortalama 4,5 kilodur. Kendilerine tehdit olarak gördükleri varlıklara karşı anüslerinden çıkardıkları pis bir kokuyu püskürtürler. Bu koku o kadar keskindir ki kokusu sinmiş bir elbiseden kolay kolay çıkmaz. Hatta bazı kaynaklara göre hiçbir şekilde bu kokunun giderilemeyeceği söylenir. Kokarcaların evcil hayvan olarak beslenmeleri yüzyıllardır var olan bir durum. Özellikle Amerika kıtasındaki çiftliklerde diğer haşere canlılardan korunmak için kokarca beslenmesi geçmişte oldukça yaygınmış. Eğer doğru bir şekilde eğitim alırlarsa insanlara karşı oldukça zararsız hayvanlardır. Ama yine de birçok kokarca besleyen kişi bu hayvanların koku bezlerini küçük yaşta aldırıyorlar. Bu gördüğünüz canlı bir akrep. Daha çok örümceğe benzese de kuyruksuz kamçılı akrep olarak biliniyor. 8 tane ayağı, 2 tane kıskacı ve kafasının etrafında 8 tane gözü bulunmakta. Dünyanın birçok farklı yerinde yaşadığı bilinse de özellikle Güney Amerika kıtasında görülüyor. Türüne göre boyları 10 santime kadar çıkabiliyor. Görünüşündeki ürkütücülüğün aksine oldukça zararsız ve zehri olmayan bir hayvan. İnsanları doğal hayatlarında gördüklerinde saldırmak yerine saklanmayı tercih ediyorlar. İşte bu canlıyı evcil hayvan olarak besleyen bazı kişiler. Ana vatanı Güney Amerika olan bu hayvan bir kemirgen, yani farelerle aynı soydan geliyor. Hatta bazı kaynaklarca yaşayan en büyük fare olarak adlandırılıyor. Boyları 1 metre 40 santime kadar çıkabiliyor. Ağırlıkları ise ortalama 65 kilo civarı. Hem karada hem de suda rahatlıkla yaşayabiliyorlar. Grup olarak yaşamayı seven bu hayvanlar doğal ortamlarından alınıp evcilleştirilmesi oldukça zor. Ayrıca sürekli büyüyen dişlerini törpülemek için aktif olarak bir şeyleri kemirmeleri gerekiyor. Bu da tahmin edebileceğiniz gibi ev ortamında oldukça zor. Bütün bu zorluklara rağmen bu canlıları evcil hayvan olarak besleyen çok fazla insan var. İşte onlardan bazıları.
Özellikle örümcek türü hayvan besleyenlerin büyük gözdesi olan bu tarantula Hindistan topraklarında yaşıyor. Safir rengiyle oldukça cool bir görünüşe sahip olan bu hayvanın doğada bulunması ya da yakalanması oldukça zor. Uzunlukları 20 santime kadar çıkabiliyor. Zehri diğer zehirli tarantula türlerine göre daha etkilidir. Hatta Amerika'da bu tarantula zehrine maruz kalan 14 yaşındaki bir çocuk komaya bile girmiştir. Bu sebepten Amerika sınırları içerisindeki satışı yasa dışı olarak yapılmaktadır. Birçok insan tarafından evcil hayvan olarak beslenseler de bakılması kolay bir hayvan değildir. Zehri de onu daha da tehlikeli bir hale getirmektedir. Bu yırtıcı hayvanlar dünyanın birçok yerinde farklı ayı türleri olarak yaşarlar. Oldukça güçlü ve vahşi canlılardır. Bir insanla karşılaşmaları durumunda kaçmak yerine saldırma ihtimalleri oldukça yüksektir. Uzunlukları ve ağırlıkları türüne göre değişse de en irileri 2,5 metre uzunluğu ve 700 kiloyu görebilir. Oldukça zeki bir hayvan olan ayılar ayrıca iyi bir yüzücü ve tırmanıcıdır. Bu devasa boyutlarına ve tehlikeli olmalarına rağmen bazı insanlar tarafından küçük yaşta alınarak ya da bulunarak evcil hayvan olarak besleniyor. İşte onlardan bazıları. Uzaktan zararsız hayvanlar gibi gözükseler de dünya üzerindeki en güçlü ve yırtıcı hayvanlardan birisi. Su aygırları özellikle Nil Nehri civarında yani Afrika kıtasında yaşamaktadır. Vücut uzunlukları ortalama 4,5 metre civarı, ağırlıkları ise 4500 kiloya kadar çıkabilir.
Otçul bir hayvan olmalarına rağmen kendilerine tehdit oluşturan herhangi bir varlığa karşı bir etçil hayvandan bile daha tehlikeli hale gelebilirler. Bu büyük cüsse saatte 48 kilometre gibi bir hıza ulaşabiliyor. 44 tane dişleri vardır. Bunlardan 3 tanesi kesici diştir. Alt çenedeki kesici dişler domuzlarda olduğu gibi yatay dururlar ve devasa bir tehdit oluştururlar. Bütün bu söylediklerime rağmen bu hayvanları doğasından koparıp evcil hayvan olarak besleyen insanlar bulunmakta. İşte bu evcil hayvan olarak beslenen su aygırlarından bir tanesi ekranda gördüğünüz Humphrey. Sahibi tarafından Güney Afrika'daki bir çiftlikte tam 6 sene beslenmiş. Fakat bir süre sonra Humphrey sahibine saldırmaya başlamış ve bununla da kalmayıp sahibinin bedenini paramparça etmiş. Sahibinin cesedi yakınlardaki bir nehrin kenarında bulunmuş. Unutmamak gerekir ki bu hayvanları ne kadar eğitirseniz eğitin, yırtıcı hayvan oldukları için içlerinde her zaman dominant bir kişilik var olacak. Ana vatanları Asya ve Afrika kıtaları olan pitonlar dünyanın en uzun yılanları olarak biliniyor. Zehirli yılan türüne girmezler. Avlarını sıkarak öldürdükten sonra yerler. Boyları türüne göre değişse de 1,5 metreden 10 metreye kadar çıkabilir. Ağırlıkları ise yine boyuna orantılı bir şekilde 100 kiloyu bulabilir. İyi bir yüzücü olan pitonlar bir o kadar da güçlülerdir. Kendisinden çok daha büyük cüsseli hayvanları bile boğarak öldürme gücüne sahiptirler. Yılan beslemesi günümüzde oldukça yaygın. Gelişmiş ticaret ağları sayesinde pitonları Amerika kıtasında bile evcil hayvan olarak besleyenler görülüyor. Daha önce piton türü yılan beslerken boğularak ölmüş birçok vaka olmasına rağmen.
Son olarak söylemek isterim ki her hayvan kendi tabiatında güzeldir. Özellikle egzotik hayvanları doğasından koparıp kendi hevesleri için belirledikleri alanlarda yaşamaya zorlamak bence, benim fikrimce caniliktir. Videomu beğendiyseniz like butonuna basmayı ve daha sonraki atacağım videolardan haberdar olmak istiyorsanız da abone ol butonuna basıp bildirim zilini açmayı unutmayın.